Her şeyimizi paylaşırdık.
Yani o cahillik döneminde sana çok destek oldu.
Ya yo, annem gibiydi yani, öyle söyleyeyim.
Maşallah ne kadar güzel bak. Yani boşanmasına rağmen kayınvalideyi güzel anıyor. Demek ki güzel bir kayınvalideymiş.
Öyleydi.
Maşallah. Yaşıyor mu kayınvaliden?
Yaşıyor, evet.
Hay Allah hayırlı uzun ömür versin inşallah.
Amin.
Şu an görmüyorsunuz değil mi?
Yani pek görüşmüyoruz.
E canım daha ne kadar görüşebilir ki, eskisi gibi olur mu?
Ama hani kızımdı?
E o o zamandı.
Ama birazcık şimdi e, oğlundan ayrıldım diye bana biraz kızgın.
He, he sen boşanmayı isteyen sen mi oldun?
Yok, biz beraber karar verdik.
E niye bir tek sana kızıyor?
Oğluna da kızıyordur belki, bilmiyorum şimdi.
E demek ki kadın sizi çok yakıştırıyordu, mutlu bir evlilik olduğunu düşünüyordu. Hangi anne ister ki çocukları ayrılsın? Seni de sevdiği için.
Evet.
Peki araya girmeye çalıştı mı, yapmayın etmeyin?
Evet, çalıştılar ama biz ona e, müsaade etmedik.
Siz bayağı istikrarlıymışsınız.
İstikrarlı değil de kararlıymış.
Demek ki bildikleri var bir şey. Olabilir.
Bildikleri ne olacak anlaşamamışlar işte. Başka ne sebep olabilir ki?
Ama yirmi yedi yıl boyunca anlaşıp da daha anlaşamayacak ne var? Yani
Bir şeyini mi gördü diyorsun yani Kadir?
ben hani yirmi yedi yıl boyunca insana, ben bu kendi adıma söylüyorum. Çünkü ben birini eğer biriyle yapamıyorsam yirmi yedi yıl boyunca duramam. Şahsen. Bir değilse iki, iki değilse üç, üç değilse dört.
Hakikaten Türkan Hanım yirmi yedi yılda insan donla atlet gibi olur, öyle değil mi? Peki niye tolere edemediniz birbirinizi?
Olmadı, olmadı, bir şeyler olmadı.
Beyefendi senin bu sessizliğinden biraz şikayetçi miydi?
Evet, şikayetçiydi.
Yani o istediği o e, tartışma esnasında ya da şey e, günlük hayatta karşısındaki o cevvali göremedi galiba, istediği cevvalliği.
Evet, evet, birazcık e, ben fazla tartışmayı, e, kavga etmeyi sevmediğim için.
İyi de kötü bir huy değil ki bu.
Kötü bir huyu, ben hiç sevmem. Ben mesela annemle evde kavga ediyorum. Susuyor. Ya anne susma, bana cevap ver diyorum.
Şöyle de bir şey var, hani bizim sorunlarımız, biz sorunlarımızı konuşarak zaten, hani kavga ederek değil, konuşarak zaten aşardık.
Ama konuşmuyordun işte herhalde.
Ya, o kadar da konuşmaya değildim tabii ki. Konuşuyordum, o kadar da sessiz değildim.
Ne bileyim ben günlük hayatta biriyle böyle tayan, illa kavga değil. Bir olayı çözmek için konuşmak lazım ama benim annem konuşmuyor mesela. Beni sinirlendiriyor. Karşımdaki soğanlar mı? Tarifine bakabilirsin tabii. Ben karşımdaki insan konuşmadığında daha çok sinirleniyorum. Konuşsa bana cevap verse biraz daha soğuyacağım. Susuyor. Bir de ağzının içinden dua ediyor böyle. Sanki ağzının içinden laf söylüyormuş gibi geliyor. Hepten cinleniyorum.
Ne var canım, dua ediyormuş kadın.
Dua ediyordu işte bana sanki şey ağzının içinden bana söyleniyormuş gibi geliyor. Diyorum ki dillerine vere vere konuşma, açık söyle ben de bileyim ne o. Diyor ki dua ediyorum sana ne.
Türkan Hanım'ın ara sıcağını beğendim. İçli köfte. İçli köftenin hamuruna çok dikkat edeceğim. İnce mi kalın mı diye.
Türkan Hanım biliyorsunuz biz dedikoduyu severiz. Gün gelir saatlerce konuşuruz. Ama bugün bir aşçının mutfağındayız ve o yüzden mümkünse sizden tüyolar almak isteriz. Bize biraz inceliklerden bahsedin. Yanlış mı düşünüyorum Kadir?
E, içli köfteyi, içli köfteyi yaparken e, Kesinlikle zeytinyağı, e, sıvı yağ koymuyoruz.
Ay çok doğru düşünüyorsun.
Siz getirin onları burada yapın. İçli köfte yaparken diyordunuz.
İçli köfteyi yaparken kesinlikle e, soğanına, iç harcına sıvı yağ koymuyoruz.
Sıvı yağ koymuyorum dedi. Sebep?
Koyarsak e, kızartırken dağılır.
Ha, patlar.
Yaparken yaparken dağılır. İçli köftemiz yani birbirini tutmaz, öyle söyleyeyim.
Peki limonu niye sıyır şey yaptın? Şerbet için mi?
Limonu şerbete, tatlının şerbetine koyduk.
Tamam. Soğanları doğradık. Şimdi ne yapacağız?
Evet. Şimdi e, kıymamızı koyacağız içine.
Tamam. Önce soğan kavurduk, sonra kıyma kavurduk.
Birazcık, evet birazcık.
Bazıları da önce kıyma sonra soğan koyuyor.
Yok, ben böyle yapıyorum.
Böyle yapıyorsun. O semizotlar ayıcak, ayıklanacaksa ver.
Hı hı.
O anca ayıklanır zaten.
Ayıklanacak, evet.
Ver bana bile.
Şöyle e, sadece dallarını, şey, yapraklarını ayırırsanız iyi olur.
Yapraklarını. Aa.
Semizotunun e, pratik temizlenme yolunu söyleyeyim mi?
Evet sayın seyirciler, semizotu nasıl ayıklanır? Şimdi Türkan Hanım'ın en pratik yolunu izliyoruz.
Hadi kurtar bizi bu dertten.
Çile çekmeye son. Şöyle sallıyoruz kökündeki yaprakları. O kö- kötü yapraklar gidiyor. Gördüğünüz gibi geriye temiz yapraklar kalıyor. Rahat rahat ayıklıyorsunuz.
Pes yani Türkan Hanım, bu muydu?
Millet toplandı ekranın başına, seni Allah kahretmesin. Evet şöyle.
Kadın böyle yaptı Kadir.
Aa, sen Allah kahretmesin. Bu muydu kız bir nokta? Biz şunları nasıl ayıklarız diye.
Tamam, onu da göstereceğim.
He. Onu göster, o nasıl?
Pardon sayın seyirciler, biz yanlış anlamışız. Asıl bomba şimdi geliyor.
Onu şey yaptı, kötüleri döküldü. Şimdi iyileri nasıl ayıklayacağız Türkan abla?
Şimdi şöyle söyleyeyim, iyilerini ayıklarken de yani rahat rahat bu e, içinde böyle çürümüşler, ezilmişler oluyor.
Ha.
Onları rahat rahat ayıklamak için şöyle alıyoruz. Şöyle.
E sapıyla geldi.
Çıkmadı, çıkmadı işte. Bazısı çıkıyor, bazısı çıkmıyor.
Sen benden böyle istemedin mi?
Bu şekilde, evet öyle istedim ama ona şöyle, şöyle yavaş yavaş nazikçe yapar, nazikçe yaparsak geliyor.
Yarışmacının benden istediği kendi yaptı. Olsun, şey yapmayın siz de hemen. Öyle yapıverin, ne olmuş? Kadın heves etti. Püf nokta işte.
Zaten hayattan beklentilerini büyük tutmayacaksın.
E yani sonuçta bir semizotu.
Adımız sıdır, elimizden gelen budur. Yapacak bir şey yok.
Evet Türkan Hanım, şimdi ne yapıyoruz?
Evet bak böyle yapıyorum, ondan sonra milletin ağzına böyle giderse suç benim değil.
Sonuçta semizotu yani.
İçli köftenin yanında semizotu salatası gayet güzel olur. Kolay. Semizotunu do- yıkayacak, doğrayacak, yoğurdun içine katıp karıştıracak. Bu kadar.
İçli köftenin içini kavuruyoruz. Önce e, yapacağımız yemeklerin alt malzemesini hazırlıyoruz. Daha sonra e, daha çabuk, daha rahat yapabilmek için ön hazırlıklarımızı yapıyoruz şu anda.
Yangın olur biz yangına gideriz.
Yangına gideriz, yangın olur biz yangına gideriz.
Yangın olur biz yangına gideriz. Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Sanırım havada keklik gibi sekeriz.
Hadi bakalım son iki gün arkadaşlar. Bakalım bu hafta on beş bin T L'yi kim alacak? Hep birlikte göreceğiz. Ben de sizin kadar merak ediyorum. Çünkü daha iki gün var. Kim neler yapacak bilmiyoruz. Sakine ablayı çok merak ediyorum. Birazcık temizlik konusunda tereddütlüyüm. O da yaş gereğince hani o kadar ağır iş yapabiliyor mu? Evi indirip kaldırabiliyor mu? O konuda biraz tereddütlüyüm.
Ben e, kuzu mutancananın bir yandan etini mühürlemek istiyorum.
Nasıl mühürleyeceğiz?
E, öncelikle <laughs> öncelikle tereyağımızı e, ocağımıza koyduk tenceremize.
Kaymakamlığa götürdüm.
Fazla koymamamız gerekiyor. Daha sonradan çünkü incirlerimizi e, sıvı yağla kavurup üstüne e, dökeceğimiz için, et de biraz kuzu eti olduğu için
Bu Osmanlı mutfağında hep etle tatlı bir şeyler karıştırılıyor değil mi?
tatlı, ekşili, tuzlu, karışık.
Osmanlı mutfağı bence dünyadaki en güzel mutfak.
Tabii ki.
Çünkü çok millet var o zaman ülkenin içinde. Herkes bir şeyler katıyor.
Kuzu mutancanın ne olduğunu bilmiyorum. İnternetten baktık. Ee, bademlerinin kıtır kıtır olmamasına öz- özen göstereceğim. Biraz karışık olduğu için bilmiyorum nasıl olacak. Bekleyip göreceğiz.
Yalnız bu riskli bir yemek.
Evet, biraz öyle.
Kayısı, kuru inci, kuzu eti. Kuzu eti kokuyor.
Yani kolay gibi görünüyor.
Hem tatlı içinde hem incir içinde. Yani beğenmeme ihtimalleri yüksek olabilir mi?
Kolay gibi görünüyor ama
Kolaylık zorluk demiyorum. Yani riskli bir yemek beğendirmek açısından. Herkes kuzu etinin yanında kuru kayısıyla incir yemez. Ben yerim, çok severim ben öyle ekşili tatlı şeyleri de. Kuzu etinin kokusunu alabilecek misin peki?
tatlımız için de püf noktamız var. Tatlımızın şerbetini yaparken bir tutam da şöyle tuz atıyoruz.
Türkan Hanım ne yapıyorsunuz öyle gizli gizli? Tuz mu attınız siz o şerbetin içine?
E, etin içine tatlı koyuyor, ona mı şaşırdın?
Evet, az bir şey
Niye attın o tuzu abla?
tuz küsmesin diye.
Ne yapmasın diye?
Tuz küsmesin diye.
O kadar işin arasında tuzun gönlünü ediyoruz bir de.
Muntancana'ya ne zaman geçiyoruz Türkan Hanım?
Önce bir işi Önce ma- e, yemeklerimizin e, alt, alt e, malzemelerini hazırlıklarını yapıyoruz.
Şimdi eti attı, eti mühürlüyor.
Zeminini hazırlıyoruz.
Kuzu mutancanayı birazdan geçeceğiz çünkü etler mühürleniyor şu anda daha. Alt aşama, üst aşamada görüşeceğiz.
Püf noktası daha vereyim. E, sebzelerimizi haşlarken ya da e, buharda haşlayacağımız zaman ya da tencerede haşlayacağımız zaman e, direkt e, sıcak suya atmamız gerekiyor. Soğuk suya atarsak hem renkleri değişiyor sebzelerin. Çok çabuk böyle yani pişerken dağılıyor. Sıcak suya koyduğumuz zaman sebzelerimizi hem kendini tutuyor hem de rengi daha güzel oluyor.
Yani formu bozulmuyor.
Şoklanıyor yani.
Parlak bir rengi oluyor. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.